Devam.
Açtın.
Açtım açtım. Sen çiz. Bir şu taraftan şöyle bir gel bakalım, böyle açacak mı seni? Buradan böyle.
Buradan mı?
Karşıdan gel, karşıdan. Tam karşıdan gel. Biraz daha yapış böyle. Heh, yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş. Tamam, devam et. Dönme. Heh, devam et. Tamam bak, benim dediğim yere getiriyor seni. Oradan böyle getiriyor. Buradan böyle. Oradan da böyle getirecek.
Hafif bir es yapmış burada.
Heh, öyle yapıyor zaten. Görüntülerde de öyleydi.
Aynen.
Baktığımız.
Oradan.
Yer altının çekimlerinde, uydunun çekimlerinde. Salla şimdi sen gazmayı. Şeyi aç. Değerli modu aç.
Heh.
Onu ben vururken göstereceğim ya.
Salla ne? Heh.
Dur. Tamam, altın.
Atıyor içeri.
Bir de orayı birazcık eşelettirsene. Tam o durduğu yere.
Aynen. Atıyor bak.
Şu durduğu yeri bir eşelettirsene.
Burayı mı?
Yo yo, dibi dibi.
Şurayı.
He he. Biraz ileri, biraz geri al. Aç biraz yani. Heh.
Var mı daha gerek?
Kimi yavşaklara göre oluyor.
O yavşaklara bundan sonra sap göstermeyeceğim.
Onu mu göstereceğim?
Sap onlara iyi gelir.
<laughs> Öyle mi oluyor?
Şöyle tırtıklı olacak ki yırtsın. Aklı başına gelsin o yavşaklara. Bundan sonra böyle. Bütün olarak.
Ben dün gösterdim ya bir tane kırmızı.
Heh. Bütün olarak bunlar.
Tamam o.
Yani şuna bakıp da toprak diyecek adam. Adam diye yani adam demeyeyim de ona. Hele bir de o 30 kamyon toprak döktünüz diyen var ya.
He, yo 20 kamyon diyor.
20 kamyon.
Hakkını yeme adamı 20 kamyondu.
Başka işim gücüm yok. Buraya 20 kamyon toprak dökeceğim.
Ulan be gerizekalı beyinsiz. Gelip kanala yorum yapmışsın.
Gelip iş yapacağım.
20 kamyon buraya işim gücüm yok da.
Şöyle.
Lan 20 kamyon toprak kaç para yapar sen biliyor musun?
Ana bunları da ona hediye ettim.
Beynine sıçtı mı beyinsiz özürlüsü seni.
Bak bunları ona hediye ettim ha.
Vur oradan bir iki tane.
Dur burayı bir şey yapayım. Vururken görsün de. Kazmanın sapıyla beraber ona hediye edeceğim o çıkan parçayı.
Yani diyorum ki konuşmayayım konuşmayayım. 20 kamyon getirecekmişim buraya toprak dökecekmişim. Be karaktersiz. İşim gücüm yok lan 20 kamyon toprak ne yapar biliyor musun sen?
Bir tarla parası yapar.
Vallahi billahi ya. Bak o kazmanın girdiği yeri anladın sen. Betonu parçalıyor arkadaş şu.
20 kamyon he.
20 kamyon toprak döktük he. Al bunları sen götür de üzerine böyle otur.
Ah.
20 kamyon. Lan gelip o 20 kamyon toprak getirmiş dökmüş diyen gerizekalı bir daha gel de bir daha yaz. Bunun altı burası kapak. Kapağı parçalaya parçalaya daralttık. Konseri başka yerde ver. Konseri başka yerde verirsin. Ha. Ha, getir bakalım getir.
Göster şunu göster. Al sana 20 kamyonla.
Oy.
20'ye karşılık sana bunu verdim ha. Nerene isterse, kime istersen ailenden. Kötü konuşmayacağım değil ama. Hak ederler yani. Ah.
Yani siz o boş kuru gürültü yapıp gelip kanala yazanlar var ya, siz dua edin ki burada ortam müsait değil.
Heh.
Burada bir tane dayım var. Dayım olmasaydı
Ah.
ha, 20 kamyon ha. İşim gücüm yok. Buraya 20 kamyon toprak getireceğim. Bir dakika abi dursana. Şşt, şşt. Çekilin be. Çekilin be. Ulan be gerizekalı. Buranın neyine 20 kamyon getireceksin lan? Salak oğlu salak. Bak buradan böyle kepçe dağılmış götürüp sıyırıp orada bırakmış. Ha, sende hiçbir beyin yok lan. Hangi beyin mantığıyla konuştun da bu cümleyi yani o yorumu yazdın sen? Ha? 20 kamyon toprağın sen kaç para olduğunu biliyor musun? Bir de o kamyonun parası. 1500-2000 lira para kazanacağım diye ben buraya 20 kamyon toprak getirip dökeceğim ha? Seni spastik beyin özürlü seni. Kudurmuş köpekler sizi. Yavuz'un durduğu yerin altı da şey yap. O kazmayla da oraya vursana. Arkana, tam arkana.
Buraya.
Karşıya ha, karşıya.
Buraya zaten gitmiyor ki.
Vurma vurma, ufak ufak vur la, ufak ufak vur böyle.
Burayı iyi burası.
Ha, aşağıya aşağıya. Ha, bak orası da yapı bak, gördün mü?
Bak.
Burada yapı.
Ah.
Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş sona doğru geliyoruz.
Arkası var.
Gelirken de sizlerle burayı paylaşıyoruz. Hadi bakalım, şimdilik görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.